Anlamı yok.
Ya alan dışı zaten.
Niye geçelim?
Çıkmışsa önüne çıkmıştır.
He.
Orası boştur.
Yani. Riske atmanın anlamı yok ki.
Ya oğlum ben bu takımlara güvenmiyorum. Takımlara güvenmiyorum ya.
Ya gel amına koyayım ya.
Yok yeşil.
Özcan oradan
Watch out!
Evet.
Tamam sollu sollu gel.
et ya geçelim yani.
Hatta benim önümdeki köprüden geçelim.
Hatta George Köprüsü'nden geçelim lan. Ha, George Köprüsü'nden geçelim.
Aynen aynen. Ama arkamda kalmayın kanka. Seri seri gel amına koyayım bak.
Arkanda değiliz geldik.
300.
Kanki sen siz benden önce olun, önde olun Emine.
Emine köyüm ha.
Solda şey var. Boğaz var. Yolda.
Alırım oldu.
Aran, Severni'nin oraya doğru aynen o markına doğru gidiyorum.
Senin çeyrek mi? Al benim %50 al al. Al benim %50.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Oğlum telefonum 49 derece amına.
Maç bizim... Niye kimse ölmüyor lan? Bu maç bizim win almamız lazım ama killi win almamız lazım. Hiç killimiz yok.
Şimdi ha aynen aynen biz şimdi kirli bin alacağız diye hep ölüyoruz amına koyayım.
Evet evet. Ya kardeşim ben dedim yani almamız lazım.
Asıyor.
Sen dedin 20-25. Biz kesin 3 kill win alırız amına koyayım. Son adamları vururuz.
Bitti. 3 kirli ölürüz biz.
Oku ters yöne çevirdim şimdi o zaman görüyorsun değil mi? 3 dedim 20 vururuz. Şimdi 20 dedim 3 vururuz.
Daha 50 kişi yaşıyor. 20 alırız ya.
Vurulur 20 bu arada. Şurada bir takım silsek onun gazıyla vururuz. Bir araba varsa ben alırım ya bir tane.
Şeye girmedim ya.
Benzin biraz sıkıntı.
Shutting'in solundan devam ediyorum. Hiç girmedim şimdi.
Ya oğlum birazdan MVP açıklanacak arkadaşlar. Yani MVP'deki görebilirsiniz.
Amına koyayım.
Amına koydum. 4 maçta bir adam vurmuş. MVP'den bahsediyor. Yarağa bak.
Ya sen ilk maç geldin mi kardeşim? Ne konuştun? Kaç kilo aldım biliyor musun?
İlk maç 3 kilo vardı.
Kaçıncı oldunuz?
2 mi 3 mü?
3 vurduk kardeşim.
Bir tane 1 ve 2 attı.
Ya dedim toprağı bir ayak altından bir kaldırdım. Önce toprağı patlattım bombayla.
Evler boş gibi kanka. Evler dolu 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 dolu. Evler dolu, evler dolu.
Vuralım vuralım.
Hop kardeşim. Vuralım bunları vuralım aynen.
Buradan nak alıp oynayacağız oğlum. Hayda mayda demeyin artık.
Şimdi bunları bir.
Evden nak almaya bakın.
Watch out!
Bak burada biri var.
Watch out!
Silah gözüküyor.
O beni siker o zaman.
Onlar duvar yapıyor ya.
Ben arkadaki şeye gidiyorum. Tekli kulübe buradan da kalacağım.
O ayağa kalktı bak. Şu an üşene beni kesiyor olabilir.
Kanka nak olma ama oradan amına.
Beni kesiyor.
Gel gel.
İbne HS attım ama saymadı. Kan çıktı sadece.
Toros'un
Alımı da bir tane.
Çocuklar eksik herhalde lan.
Demiyorlar ama.
Bilemiyorum. Yolun karşısında biri
Watch
Bak bu ev
var.
out!
tek. Bu ev tek. Alt katta şu an Toros'un yanında.
Yakında tek, yakında tek olabilir.
Kız.
Sağa doğru geçti bu. Sağa geçti.
Marked a location. Watch out! Watch out! Okay, okay.
O çocuğun benden haberi yok.
Kırmızıyı kalabalık
Watch out!
Herhalde.
Watch out!
vursak mı lan burayı?
Gösterme. Benim aslında benim vurduğuma biri gelebilir.
Ben Ulan soldakine kafa mı atsak?
Watch out!
Hayır oğlum, ilk başta kırmızıya atılır orada.
Kanka ben arkasına çıkayım supportuna. Siz benim bu geldiğim taraftan kırmızıya vurun arkadaşı. Bak dediğimi yapın. Gelin benim tarafa. Benim tarafa.
Safe attı. Saldırı kapattı.
Oğlum araba geldi Baran'a. Eve araba
Aa,
He.
geldi.
ev araba geldi.
Bunlar oraya çekildi.
Arkadaşları geldi ya. Kanka şuraya kafalayayım ben amına koyayım işte.
Marked a location.
Eğiminizi koyma.
At şeyde dolu. Nak yedi, nak yedi, nak yedi, nak yedi, nak yedi. Bas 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 nak yedi.
Tamam
Nak mı yedi?
Nak yedi kanka bas.
kırmızıya vurdum.
Evet evet Karla nak yedi. Tepemden Karla'dan baydı bunu.
Gel bana.
Safe'lere bunlar galiba.
Tepemdeki pustu. Bombalasana kanka. Odaya at.
Bakayım bana bomba geldi.
Bana gel. Bana gel.
Camınıza bakıyorum, oynayın oraya.
Bombalar geliyor.
Bekle bir tane flash atıyorum. Bekle bir tane flash. Oyna. Bu amcık öldü lan. Yo ölmemiş.
Buraya geldi, buraya buraya.
Nerede bu? Kaç kişi var orada şu an bana?
Öyle.
Çocuklar burada kanka, burada iki var.
Oynayayım, aim'inizi koyun. Balkonda bir tanesi. Kanka 52 saniye fight uzatmanın anlamı yok. Balkonlara aim koyun.
Gel abi.
Watch out!
Ben koydum, şu kapıya koydum.
Biri dışarıda, biri balkonda. Patlatın kanka artık. Smokladım burayı. Biri dışarıda smoke attı.
Ben vurdum bir tane adayı.
Bomba atmam lazım.
Watch out!
İçerideki şurada kulüp arkasındaydı en son.
Bunlar iki kanka, hızlı gelin.
Bomba bekle. Bir patladı, tek kaldı altta.
Helal oğlum.
Bekle bekle bekle. Can basıyorum bekle.
Koşuyoruz biz de.
Soldan oynayın. Helal oğlum.
Helal.
Şey vardı, hangar vardı üstteki. Buradan Karla baydı bunu. Bak TSR dedim, iyi takip ettik orayı.
Tamam. En sol üç bak, alanla birlikte biraz alan yesek bir şey olmaz. Çıkabiliriz arkama doğru.
Hiç yok, sıkıntı yok, çıkarız aynen. Kanka vardır herhalde ya.
Bana M4 lazım. M4 var mı?
Çocuklarda nade falan yok ama haberiniz olsun yani. Hiç nade atmadılar çünkü bana.
Beyler, salın da biz burada. Çocuk da yakıp yanına patladı.
M4 arıyorum kanka ben de. Aynen. Hangara dikkat et, oradan ona göre çık. Aynen bayağı sollu git. Çocuk iyi baydı burayı.
Geleceğim ben boss basıyorum.
Aynen o bizim main'e doğru oynayın işte.
Ben
Kanka seri gelin amına koyayım. Salın şu artık loot'u ya.
Saldık saldık.
Saldık oğlum, arabalara gidiyoruz lan.
Koşuyorum arabalara gidiyoruz. Benim araç arkada ama ya.
Kanka onda benzin mi vardı o çocukta? Benim o benzini almam lazım.
Vardı. Vardı benzin.
Vardı.
Kanka araç benim çok uzak ya.
Benim o benzini almam lazım çünkü götürmez beni.
Gene aramızda 300 metre amına koyayım.
Sağlam mı?
Daha arabayı bile bilmiyorum.
Yemesim var herhalde ya.
Benimkinde az benzini.
Paramız çok az. Kapatın şu kapıyı, sikeceğim avradınızı ya.
Oğlum bir tane kitim var, ben alan ölmeyeyim.
Ben burada duracağım. İlk alan olan yerde
Yok kanka vurmaz.
Ben bir tık düz gidiyorum ha.
duracağım ben. Burada bekliyorum.
Boost'un fullse ver, vurmaz adam.
Biraz yat bizimkileri bekle.
Çok güzel attı kanka.
Yok.
Yol oynarız.
Bu değil.
Bende boost yok. Bende boost yok.
Ben getireceğim size bir şeyler kanka. Oğlum benim pingim mi var amına koyayım? Sesiniz kesilerek geliyor bana.
Ben de
68 gösteriyor ama.
Ben bir tık öne
Toprak ben sana kit atarım kanka.
Bekle.
Alana bir girelim.
Ha. Ben bir dur cam basıyorum.
Toprak bende kal. Bana doğru gel kanka.
Sen bak da ben bir oynayayım, ben bir oynayayım.
Bekle bir buz basıp geliyorum.
Bekle.
Ha.
Ona
Araba var.
Buraya kit bıraktım.
Mantar, bizimkiler mantara vursun.
Tamam.
Kit al toprak.
Aldım aldım.
Bir kişi mantara vursun ya. Herkes değil, bir kişi mantara vursun.
Bak geliyorum oraya doğru.
Ben bandaj seviyorum, bir tık geçim. Geç çıkacağım.
Sar sar sar. Ben benzin basacağım kanka.
Kanka enerji hiç var mı? Bir tane ara atsanız fullenir ha.
Ben atacağım gelince oraya kit enerji.
Aldım ben. Burası dolu.
Oğlum adamların önünde bir şey basıyorum lan, benzin basıyorum amına koyayım. Lan manyak, şimdi mi attım atılır bunun infosu.
Marked a vehicle.
yine gördük.
Aklım gitti, adamın dibinde şey basıyordum.
Mantar nerede?
Bu spam gibi kanka.
Ben geçtim mantara.
Çocuk orada mı kanka yoksa arabada şey mi var?
Mantar boş ya. Mantar oynuyor. Koydum ben de.
Bunlar o karla bayanlar muhtemelen.
Kanka ara falan kim? Dom enerji hiç mi?
Atın kanka, yoksa birer tane falan varsa atın, ben atacağım size yanınıza doğru gelin.
Kaç tane var senin?
Bende 4'e 1 var.
Kanka kit var mı? Fazla iki tane kitim var.
Belki de vereceğim. Sen de.
Ben de birebir bu.
Üstümüzü vursak mı ya?
Bekle oğlum, biz şimdi alan dışından adam gelecek mi gelmeyecek mi? Onun şeyini yap.
Uaz geliyor arkamdan, rotasyon.
Alan şurada bir.
Rotasyon. Oraya gidiyor.
Geldi geldi geldi. Kanka o Toros'un vurulması lazım.
Kanka bana doğru çıktı biri.
Kanka o çocuğa hiç mi vurmadın ya?
Boğaz durmuş, o az durmuş, o az durmuş.
Kanka sizin arkanızdaki vuruyor beni.
Doğum önüme bak.
Alan bizde.
Kanka 3'teki Toros'un canı bir. 3'teki Toros'tan bir nak bir daha var.
İşaretle.
Bombalı.
Watch out! Watch out!
Smokladı bak.
Bir tek mi bu? Tekse gel.
Sana doğru.
Daki soluna doğru açılabilirsin bunun.
Doğum gel.
Dibine girip ne ettiğim kanka?
Tamam. Benim çok bir açık supportum yok.
Neydim yok. Neydim yok. Amına koyayım.
Atsana amına koyayım oldu. Doğum gel oynuyor. Aa nak nak nak. Nak bu nak yemiş.
Bize gelin beyler, bize gelin. Bunları vuralım.
Daki ben de geldim sana. Daki ben de geldim.
Gel kanka, neydim varsa salla buraya.
Neyi de atacağım? Var.
Beyler bize gel.
Marked a location.
Burada bir sürü smoke'larım burada var bak gel. Göreceksin zaten.
Attım bir nade.
Nereye attın oğlum neydi?
Kanka üst çok açık lan.
Marked a location.
Bunlar farklı takım.
Solda var ha. Onlar tek kaldı büyük ihtimalle kanka.
Onları 3 çok darlıyor.
Buradaki smoke da var.
Kilimi çaldı.
Evet çekti.
Kanka şurada var biri. Ha, aldım onun birini.
Helal oğlum. Tek kaldı o ya.
Sonuncusuydu galiba. Sonuncusuydu muhtemelen kanka.
Tek öldüyse şuydu.
Bak şu eğimden oynanır. Şu eğimden çok net oynanır.
Tamam oynuyoruz oraya.
Kanka bizim arkamızda gelecek ha ama.
Bizim tepemizi unutmayın ha. Sol tepemiz.
Ben de geliyorum o neyde. Ben de geliyorum eğime.
O eğime girmek yine. Eğim olma.
Bura çok orta kanka. Herkes gelmesin. Direkt ortadayım amına koyayım.
Aa sağ sağlam.
Oyna oyna.
Aa araba geliyor. Onun içinde araba geliyor bize doğru.
Benim arabayı baydım.
Altta araçlar geçiyor.
Oğlum o kill çalmasa koyarım arabada.
Kanka mantara kafa attı bir araç.
Önüme araba geldi. Sus.
Kanka şu kill'i alın.
Bak mantarda var mantarda.
Mantarda adam mı var? Alan çok iyi.
Evet evet.
Kilini çekin.
Mantardaki mi baygın?
Kanka smoke'lu adam var galiba.
Okey.
Alan dışı atıyor lan çocuk. Yok, o sen misin lan o? Mantardakinin killini çekemiyoruz mu?
Kanka şu smoke'lu adam var.
Hangi smoke lan? Bu mu?
Marked a location.
Bu mu? Bayıl lan. Canı bir şuna rastgele sıkın.
Duymuş bunu smoke araç.
Kanka mermi var mı?
Az var.
Kanka bir canı var lan.
Smoke içi mi?
Evet.
Öldü öldü. Smoke içi öldü.
Bir daha var smoke içi. Bir daha var. Bir daha var.
Smoke içi öldü.
Baksana bana.
Bir tanesini vurdum. Bana gelmeyin oğlum.
Tamam bir nak smoke içi.
Neresi?
Smoke içi, smoke içi.
Önüme bak, önüme bak, önüme bak, önüme bak. Tepe var, tepe var.
Benim burada biri yatıyor.
Bakıyorum önüne.
Aldım bunu.
Şimdi göremiyorum seni. Sen gel. Göremiyorum senin önüne.
Arabalar geliyor tepemden. Nak biri.
Kanka arabayı vur, arabayı vur, arabayı vur.
Aa kaldı.
O arabalar öldü. Tepe vurdu onu. Tepe de bitti.
Koşuyor amına koyayım. Benim çok MS'im var.
Vurdum vurdum vurdum.
Bana oynadılar.
Öldü kanka önüne doğru gelen. Ah canı bir şu ağaç. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Bana doğru gelebiliyor musun?
Kanka arama gelmeye çalışıyorum.
Bir smoke patlat buraya. Beyler benim şu ağaçlarım burada bak.
Evet, canlar sana vuruyor.
Git yardıma git.
Bekle kanka. Kanka nak.
Marked a location.
Kanka bir canı var onun, bir canı.
Tamam. Kanka gel artık gel gel. Alan gelecek, sıkıntı yaşayacağız.
Gelemiyorum, çıkamıyorum. Arkamda var.
Yok sen kal sen kal sen kal. Ama arabanla bize gelsen çok iyi olacak aslında. Arka bitti mi?
Kanka.
Biri de şu tarafta var ha.
Çok iyisin oğlum.
İki
İki kaldı.
Markım
Var mı
mermi mermisi çok
markım.
daha orada?
az.
Markım tarafında kanka. Arabaların orada.
Şurada.
Marked a location.
Markım.
Benim şu son var mı?
Yok kanka yok.
Kanka
Benim
Tamam, bir daha saldı
13
araba yok.
onlar.
sıfır mermim var.
Onu almışım.
İşaretlesene kanka adamları. Açı alalım.
Burada ağaç. Bu tek, bir de arkamda var benim bir de.
Al işte.
Arkamdaki öldü, tek o kaldı.
Helal oğlum, tek kaldı. Neresi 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 neresi?
Nerede kanka?
Smoke'ların içinde.
Kafaladım ben. Çok güzelsin.
Helal. Helal.
Bende 7 leş var. Çok fena MS'im var
6 var bende.
Bende 4 var.
kanka.
6 da bende var.
Oy.
Fena oldu.
Bende 7 vardı benim. Anasını sikeyim, çok MS'im vardı bak.
Kanka 21 kill.
Olmaz.
Ne yaptık
Evet.
Elinize sağlık.
ya?
Oğlum öyle MS'im var.